Rise of Kingdoms'un yenilikleri bitmiyor. Her gün bizi bir şekilde şaşırıyor. Bugün de şaşırdı. Abi otomatik bot barbarı gelmiş. Bu mükemmelin ötesi. Ya işsizler artık zaten daha fazla kesebiliyor ama işi olan, iş sahibi olan, kendi işini kuran abi bu bot gerçekten mükemmelmiş. Tabii ki bunu beraber inceleyeceğiz. Bunu bakalım neler var. Ama incelemeden önce kesinlikle sonuna kadar bu videoyu izleyin arkadaşlar. Geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Rise of Kingdoms yeni bir etkinlikler getiriyor. Zaten bu etkinlikler altı üstü bitmiyor abi. Her gün farklı şeyler, her gün farklı şeyler yapıyor. Bunlar güzeldir arkadaşlar. Bu iç şeylerin içerisinde gerçekten en güzel şeylerden birisi tabii ki bu etkinlik. Yani barbar otomatik kesmesi. Hatta onun da harici birçok şey daha yaptı. Burada birisi yardım isterse buradaki yardımlar biraz daha hızlı ve efektif olmuş. Oyun tamamen değişmiş. Ondan harici bahsedersek arkadaşlar buradaki açılışlarımız gerçekten hepsiden al böyle hızlı bir şekilde bir akışla yani yapması mükemmelin ötesiydi. Bunu çok fazla paket çeken krallıklardan gerçekten zorluk çekiyordu. Çünkü elden açması daha mantıklı gibilerden geliyordu. Ama şimdi geçelim arkadaşlar, bu bot nasıl çalışacak? Ya bu botu nasıl biz çalıştırabiliriz? İzlenmeden önce ya bunu dinlemeden önce lütfen destek amaçlı olarak Babakaro'ya bir beğeni atın, yorum yazın ve abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın, çekilişlerimiz var. yirmi bin aboneye tam gaz devam ediyor. Şimdi geçelim arkadaşlar. İlk başında buraya geçiyoruz. Yani burada ara. Kıtalarınız ilk başında şehrin dışında olmasın. Bunları size söylüyorum. Niye dersiniz? Çok basittir arkadaşlar. Artık bunlar buradan yaparken buradaki beş boş kıtanız olmayacak arkadaşlar. O yüzden bunları tekrardan böyle bir şekilde dışarıya çıkartacaksınız. Yani benim dört kıtam içerideydi. Ben dört kıtayı yaptım. Burada şimdi bu dört kıtayı çıkartırken arkadaşlar böyle bir şekilde çıkartacağım. Bekleyeceğim çıkartmasını. Yani her kıtayı kaydettiğiniz anda böyle bir şekilde kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. dört kıta ve beşinci kıtamızda böyle bir şekilde saldır. Bakalım hangi barbarlarla ya hangi kıtalarla beraber yapacak, onu da böyle bir şekilde yapalım. Niye? Çünkü çok fazla ben piyade basmıştım ve altıncı kıtamı da beşinci kıtamı da böyle bir şekilde, hatta böyle olsun ya Sezar olsun. beşinci beşinci kıtamız da hazır oldu. Zaten beş kıtamız vardır şu an. Şu an ilk başında dışarıya çıkartıyorum kıtalarımı arkadaşlar. Çok basittir. Kıtaları çıkarttım. Burada ara üstüne basıyorum. Burada birkaç tane şeyimiz var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Burada kalan birim, bak kalan minimum birim. Burada kalan minimum birim çok önemlidir. Şimdi siz yüzde doksanda bakarsınız. yüzde doksanın altında kıtanız, yani iki yüz on kanın altı yüzde onunu hesaplarsınız arkadaşlar. Ve iki yüz on kanın yani yüzde doksanın altına giriyorsa hiçbir şekilde barbar kesmiyor. O yüzden bunun barbar kesmesi bence en güzel yönü, ya en güzel tarafı yani yüzde yirmi ya yüzde otuza bırakmak. yüzde otuz bırakmak çok daha mantıklı arkadaşlar. Buradan da barbar seviyeleri söylüyor. Biz K V K'dayız. K V K'da zaten kırk bir seviyeden üstü var arkadaşlar. kırk bir maksimum kaç? Tamam mı? Maksimum kaç var? Burada kendi göre yani görüyor ya buluyor arkadaşlar. Yani kırk bir seviye görüyor, kırk iki görüyor, kırk üç görüyor, kırk dörtü görüyor, kırk beşi görüyor. Yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden buradan da tabii ki barbar seviyeleri böyle bir şekilde yapıyoruz. Sonra burada arkadaşlar kıtalarımız oluyor. Burada kıtalarımızı seçiyoruz. Hangi kıtalar? Burada kaydettiğimiz kıtaları yani başka bir renkle herhangi bir şekilde burada bir seviye yani kırmızı, mavi, sarı hangi rengi istiyorsunuz? Burada kıta, barbar kıtalarınızı seçin ve böyle bir şekilde arkadaşlar tek tek işleyebiliyorsunuz. He, işlemek istemiyorum. Burada üstüne tıklarsınız arkadaşlar. İstediğiniz kıtaları seçersiniz ve yapacaksınız. Bunların üzerine kesinlikle bilginiz olsun arkadaşlar. Önemlidir. Peacekeeping ya barış kuruma. Barış kurumadan bahsedersek arkadaşlar barış kuruma barbarları mesela örnek veriyorum Cao Cao burada barış kuruma var. Veya hatta diğer komutanlarımızdan bahsedersek Belisarius mesela barış kuruma var. Bazı komutanlar barış kuruma mesela Budika var arkadaşlar. Ya Mulan var. Bu tarz komutanları yapmanız gerekiyor ve yetenek ağacı da kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar buraya geçmeniz gerekiyor. Pardon, çok pardon. Burada bir sezgi. Bu çok önemlidir arkadaş. Bu komutan kıtası barbarları saldırmak için harcadığı eylem puanı yüzde on pardon eylem puanı on azalıyor. Yani otuz A P ile kesebiliyoruz. O yüzden barış kurumayı kesmeniz ya seçmeniz çok önemlidir. Tekrardan buraya geliyoruz ve barbara kestik arkadaşlar. Burada dört tane kıtamızı yapmıştık. beşinci kıtamızı da yaptık. Arkadaki komutanları altmış seviye yapmadığınızda onları da yapabiliyorsunuz. Burada toplam saldırı. Her otomatik barış, barış kuruma otu, e, oturmanda en fazla yüz barbar kıtası saldırı planlayabilirsiniz. A P dolumu üyelerini kullanan seçeneği etkinleştirin. Barbar kıtalarını saldırırken harcadığın A P'yi yenilemek için otomatik olarak eylem puan dolumunu üyelere kullanıyor. Bu önemlidir arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bunu açmayın. Bakın bunu açarsınız. Burada ne yazarsınız o gelecek. O yüzden eylem puanı sürekli eylem puanı A P'ye eylem puanı dolumu yani üyelerden kullan demeyin. Niye? Çünkü bir baktınız arkadaşlar bütün üyeleri otomatik olarak kendisi seçiyor. Otomatik olarak kendisi harcatıyor. Bütün A P'lerinizi harcadı bir günde. Ve o zaman eyvah eyvah dersiniz, pre-K V K'da boşsuz kaldık ya K V K'da boşsuz kaldık. Böyle yapın. Şimdi burada günlük bizim ne kadarımız var? Mesela eylem puanımız, ben en mantıklı şimdi size söylüyorum. Mesela günde bin sekiz yüz elli eylem puanım var. Tamam mı arkadaşlar? bin sekiz yüz elli puanım zaten haza-, boşaltıyorum. Ondan sonrası boşaltması zaten rahattır. Yani tekrardan giriyorsunuz arkadaşlar beş altı saat sonraya, dört saat sonraya, üç saat sonra bakarsınız, ona göre tekrardan veriyorsunuz. Çünkü eylem puan çok kolay kolay hızlı bir şekilde dolmuyor arkadaşlar.
Bunları da size söylemek istiyorum. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bunu dikkate almalısınız. Ben de daha alışamadım ama maalesef böyle bir şey var. Burada beşinci kıtamı da seçiyorum arkadaşlar. Böyle bir şekilde ve yap. Burada şimdi benim ne kadar eylem puanım var? Mesela örnek veriyorum. bin üç yüz doksan dokuz eylem puanım var. Buraya geldim arkadaşlar. Otomatik bin üç yüz dokuz, tamam mı? bin üç yüze basarım arkadaşlar. Pardon, yüz tane. Her kutu bak burada tahmini maliyet. Burada gösterilen eylem puan maliyetini tahminen itibaren gerçek eylem puan maliyetini birçok fa- faktörden öğretebilir. Tamam mı? Burada benim ne kadarım vardı? bin üç yüz. Yani on üç tane eylem puanı bin üç yüz tahmini maliyet oluyor arkadaşlar. Bunu da şimdi beraber öğrendik. Kusura bakmayın. Şimdi buraya kadar izlediniz. Hoşunuza gittiyse bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başla diyorum arkadaşlar. Burada Barbar'ı kırk bir seviyeyi mesela gördü ama kırk iki seviyeyi de gördü. kırk iki seviyeyi rahat bir şekilde basabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan bir planımız var. Bunu bir kesin, tekrardan onu da söylüyorum. Bu çok önemlidir. Ama gerçekten ben elimden geleni yapıyorum videoları yapması için, videoların kalitesi, kalitesini yükseltmek, yükseltmek için. O yüzden bir beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazın, abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Yayınlarımızda sürekli çekilişlerimiz var. Bunlar gerçekten gerçektir ve hiçbir şekilde biz kimsenin hakkını yemiyoruz. O yüzden abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Şimdi burada arkadaşlar birinci barbarı kesti. Burada en güzel yönü olan arkadaş, bakın burada bir tek, yani burada yaptığımız şey aslında burada seviyeleri yükseltmekten, mesela kırk bir seviye değil, mesela kırk iki seviye, kırk üç seviye eylem puanı bitirmesi için, bitirmekten sonra mesela kırk üç seviyede ya kırk dört seviyede başlayabiliyoruz. Her zonda değişebiliyor. Her krallıkta değiştirebiliyor. Mesela krallıkta yirmi beş seviye değil en yüksek seviye. Mesela e, otuz dört seviye, otuz beş seviye. Maksimum seviyenin bir kısmını bırakın ki kendisi gösterecek, bulacak ve bastıracak arkadaşlar. Bu şimdi burada bunlarda unutmayın arkadaşlar. Bak kırk iki seviye vurdu, kırk bir seviyeyi de vurdu. Ondan sonrası hangi barbara gidecek beraber kontrol ediyoruz. Ama her zaman en üst seviyedekileri gösterin kendiniz için. Bunlar çok önemlidir. Krallıkta da aynı. Krallıkta düşük seviyeyi vurmak hiç güzel değildir arkadaşlar. Hatta K Y K'da da böyle bir şekilde. Şimdi burada kırk üç kırk iki seviyeye de geçti. kırk iki seviyede artık yanımdaki barbarlar mesela kırk üç seviyemiz de var. Bakalım kırk üç seviyeyi de vuruyor mu vurmaz mı? Ondan sonrası diğer kısmını da geçeceğiz. Bu kısım gerçekten çok önemli. Yani bilginiz olsun. Şimdi burada bunu öldürene kadar böyle bir şey yapalım. Burada bunu rahat bir şekilde açabiliyor muyuz? Herkes açabiliyor mu? Maalesef böyle bir şekilde yok. Yani burada açması böyle bir saçmalık vardır. Ben kendi farm hesabıma geçiyorum.
Örnek veriyorum, bir farm hesabıma geçtim. Herhangi bir farm hesabı geçiyorum. Onu size gösteriyorum şimdi. Girdim arkadaşlar. Otomatik barbar kesmek istiyorum. Tamam mı? Bir kıta ile sabaha kadar otomatik barbar kesmek. Örnek veriyorum. Benim farm hesabımda mesela eylem puanı yüksek vardır. Bundan değil, diğer farm hesaplarımda iki yüz K, üç yüz K vardır. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Üstüne bastım, açıyorum. Burada açtığımdan diyor ki otomatik barış kurmayı etkinleştirmek için otuz günlük mücevher tedariğini satın alman gerekiyor. Şimdi satın almak istiyor musun? Bu oldukça saçma. Bu oldukça saçma ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani bazı şeyleri istiyorsak böyle bir şekilde yapmak zorundayız. Biz eskiden zaten ben herkese dedim. Yani burada e, ilkten sonuna kadar ben herkese bunu söylemişim. Tamam mı? E, her zaman e, mücevher tedariği almak mantıklıdır arkadaşlar. Bunu size söylemişim. Tedarik deposundan böyle bir güzellik gelmiş arkadaşlar. Yani burada tedarik deposundan böyle cevher gelmiştir arkadaşlar. Yani mücevher tedariğinde alırken barış kuruma burada otomatik yardımlara basıyor arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki çeviri olacak. Yani burada ayrıca otomatik barış kuruma, bakın burada diyor, diyor ki ayrıca otomatik barış kuruma yedi seviye belediye binası, bakın yedi seviye belediye binası gerektirir. Otomatik yardım, otomatik sohbet çevirmesi ve bu avantaj sınırı sürelerinde önce deneyim parçasıdır. Kalan süre yirmi sekiz gün. yirmi sekiz gün sonra bunları sadece deneyim olarak söylüyor ama sürekli kalacak. Çünkü güzel bir şeyler. Şimdi arkadaşlar burada barış kurmayı anladık. Barış kurmayı almak istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şekilde barbarları kesmek. Bak biz dışarıya çıktık. Hesabımızı, oyunumuzu kapatmadık arkadaşlar. Sadece hesaptan çıktık yani. Barış kurma ya hatta barbar kesmemiz düştü. Çünkü hesaba çıktık. Hesap aktif olmalıdır. Bunu da size söylemek istiyorum. Peki geri kalan neydi arkadaşlar? Söylediğim gibi otomatik yardımları basıyor. Yani oyunda olduğunuz süreçte otomatik yardımları basıyor ve neredeyse oyun sağ, oyun sağ olsun artık yani böyle bugün müttefiklerine yüz yetmiş yedi kere yardım ettin. Kalan süre yirmi sekiz gün on dört saat otuz üç dakika. Burada kendi otomatik bayrak ba-, ba-, yardımlara basıyor da ben yine de basıyorum yani. Bazen böyle yeşil geliyor, yeşilden üstüne oluyor. Peki ondan sonrası ne, ne gelmiş? Ben buraya geldim arkadaşlar. Bakın burada herhangi birisini ben hiçbir şey dokunmadan, ben sadece mücevher tedariği aldığımdan birçok kişi çeviride gerçekten sorun çıkartıyordu. Problem çıkıyordu arkadaşlar. Bu se-, bu şey gelmiş ya, inanılmaz güzel bir şey. Mesela örnek veriyorum, ben seviyeli chatten değil arkadaşlar. Mesela İngilizce birden geliyorum. Çok fazla her seferinde bunu yapmak zorunda mıyım? Yok. Eğer V I P desteğiniz varsa lütfen düzeltmeye çalışın. If you have V I P support, try to fix that.
Yani ben hiçbir şey yapmadan sadece on, otuz günlük mücevher tedariğimi aldım arkadaşlar. Her şey buradan gösteriliyor arkadaşlar. Mesela Complete Customer Service also find the right and returns them. Burada şikayet üzerinde müşteri hizmetleri de haklı olanları bulup iade ediyor. Mesela how they can get that. Arkadaşlar bunu nasıl elde edebiliyorsun? Bunlar çok basittir arkadaşlar. Yani oyun sağlam bir şekilde zaten biz bu paketi hep alıyorduk. Bu paket günlük, yani tedarik deposunda otuz günlük mücevher tedariği sürekli alıyorduk. Şu an onu aldığımızdan otomatik barbar kesiyoruz. Aylık on dolarla otomatik çevirimiz var. Yani hesapta herhangi bir chat'e tekrardan dokunuşla olmuyor. Tamam mı? Ve otomatik yardım. Yani on dolarlıkla biz aylık her şey yapıyoruz. Artık oyun neredeyse pilotluk işini tamamen devre dışı bıraktı. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimiz sürekli devam ediyor. yirmi bin aboneye düz gidiyoruz arkadaşlar. Sizin sayenizde. İyi ki varsın. Şu an konuştuğumuzda on dokuz bin, on dokuz bin aboneyiz. Hepinizden teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.